Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda e, daha öncelerde e, tizle ilgili videolar çekmiştim. Hani Tweeter ne kadar fark ediyor, e, hoparlörlerinize e, ne kadar katkı sağlıyor, Tweeter'ın karakteri aslında sistemin, yani ses sisteminin en belirleyici özelliklerinden bir tanesi. Türkiye'de mesela ona pek önem veren yok. Yani daha doğrusu şöyle, herkes diyor ki ya işte uygun tweeter olsun yeter. O da tizliyor, o da tıslıyor, bu da tıslıyor. İşte aynı değil arkadaşlar. Nasıl hoparlörlerde e, frekans aralığı, karakter varsa Tweeter'larda da bu e, var. Daha doğrusu şöyle yapabilirsiniz. Hani aynı markanın aynı seride Tweeter'ını da kullanabilirsiniz. Farklı farklı serilere de eşleştirebilirsiniz. E, mesela bu videoda e, şöyle bir şey göstereceğim size. Örnek veriyorum, Dynamat bir tık daha az tizli çalıyor midrange olarak. D L Audio Phoenix Sport bir tık daha desibelli üstlerde. Şimdi bunun e, siz de farkını göreceksiniz. Pride Solo Tweeter ve e, D L Audio Phoenix Tweeter'ı iki midrange'de de birlikte eşleştirip aynı şarkıda dinleyeceğiz arkadaşlar. Aynı amfide. Amfide zaten üç kilohertz civarında kestik. Onun altına inmiyor. Yine kondansatörümüz mevcut. Ee, ilk etapta Phoenix Midrange ve Phoenix Tweeter'ı birlikte dinleyeceğiz. Ee, biliyorsunuz piyasada hakikaten çok fazla ürün var ee, ve çok fazla bilgi kirliliği var. İnsanlar e, hani e, şunu şunu alalım ya uygun, hadi yedi yüz liraya sekiz yüz liraya tweeter koyalım. Tamam ya, çalar. Çalar mı? Çalar. Elbette ki o da bir ses yapıyor ama belli bir e, volümden, belli bir güçten sonra yani rahatsız edici sesler, e, farklı farklı hışırtılar e, veya hoparlörde çatırtı çuturtular olma, olabiliyor. E, işte bu da e, ya aslında en önemli faktörlerden biri, biliyorsunuz. Para çok amel eğrisi. Yani ne kadar para o kadar çok amel. E, kalite biliyorsunuz e, parayla eşdeğer maalesef. Ama e, elimizden geldiğince biliyorsunuz arkadaşlar, hani kimisi diyor ki abi çok uzaktan duyulsun, kimisi diyor ki kalite güzel çalsın. Yani her ürünü birbiriyle eşleştirmek önemli. Yani sadece biliyorsunuz hoparlörle değil, teyipten başlıyor. Ee, kablosu, beslemesi vesairesi. Ya basın tonunu mesela her şeyi etkileyebiliyor arkadaşlar. Sadece kabin değil, mesela insanlar sadece kabinin e, basın tonunu etkilediğini zannediyorlar ama amfi, e, besleme, yani inanın e, Dinamo'nun performansı bile basın performansını etkiliyor arkadaşlar. E, gelelim ilk önceki videomuzda dediğim gibi e, D L Audio Phoenix Midrange ve D L Audio Phoenix Tiz ile başlıyoruz. Amfimiz e, sekiz çarpı yüz elli D class, e, yani frekans aralığı güzel bir amfi. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Aynı şarkıyla din, dinleyeceğiz. E, ilk önce e, D L'nin midrange'ini hem solo tweeter'da takacağım birazdan. İlk önce e, şu an Phoenix Tweeter bağlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşina olduğumuz bir şarkı. Ayarlar ikisinde de aynı olacak. E, Dynamat midrange'de de frekanslar ve kesimler aynı. Gain aynı. Hiçbir değişiklik olmayacak arkadaşlar. Tweeter'lar güç olarak birbirine yakın. Frekans aralıkları da birbirine yakın.
Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Till I might be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you have swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, not like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy.
Evet arkadaşlar, iki dakikaya kadar dinledik. Şimdi Pride Tweeter'ı bağlayıp tekrar iki dakika dinliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, solo Pride Solo Tweeter'ı taktık. Yine midrange'imiz D L.
Flying up and above, we're shooting stars. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Till I'm angry pig in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in the restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We on, hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy.
Evet arkadaşlar, iki dakika oldu aşağı yukarı. Şu aşağı arkadan da göstereyim. Şimdi aradaki farkı bilmiyorum, buradan anlayabiliyor musunuz ama mesela her şey aynı, D L yani çok çok farklı çalıyor. Frekans olarak da şiddet olarak da. Evet, şimdi Pride, Tweeter ve Dynamat Midrange'e geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Dynamat Midrange ve Pride Solo Tweeter'ı dinliyoruz hep birlikte. Tekrar başa saralım. yirminci saniyeden aşağı yukarı on birden falan başlatıyorum.
Call me a shooting star.
Şimdi az çok tonaliteyi fark etmişsinizdir. Şiddet bir tık daha düştü.
Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars. I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people Mad, I swear they're rooting
Şimdi arkadaşlar D L Tiz'e geçmeden önce bakın bu tweeter'la bu midrange, yani tonal anlamda şarkıdaki ritimlerde falan görüyorsunuz ne kadar, yani oradan duyabiliyor musunuz bilmiyorum tam net olarak. Çok çok başarılı oldu birbiriyle. Yani o ritimlerde falan çok iyiler. Bakalım D L Tiz'le ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Dynamat Midrange ve D L Phoenix Tweeter'ı dinleyeceğiz. Yine aynı sürelere geri getirelim.
Boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in the bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars. I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get to glance.
Evet arkadaşlar, bu tweeter'la da şöyle bir güzellik oldu. Şimdi bununla da Dynamat'ın üzerindeki yani des, yani tizli kısımdaki desibel eksikliğini bu tweeter kapattı. Ötekisi ile daha tonel, e, daha başarılı, yani daha böyle denk çalarken bununla aradaki eksikliği kapattı. Yani aslında e, ikisi de tercih edilebilir. Bu kulak zevki biraz da bildiğiniz gibi. Yani kendi tweeter'ıyla zaten ya inanılmaz ötesi çalıyor D L Audio. Yani tweeter'ın karakteri çok çok önemli arkadaşlar. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.